Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün başlıyor.
Selamun aleyküm erenler ve dahi erenlere gönül verenler. Merhaba efendim, hoş geldiniz, safalar getirdiniz. Yaz geldi, böyle keyifli bir hava. Dedik ki biri bir gün, böyle bir yazlık biri bir gün olsun. Çıkalım bir şehre, güneşi görelim, yeşili görelim, ağacı görelim. Özledik. Şimdi bugünkü biri bir günün mevzuu biraz şudur. Yaşadığımız hayat içerisinde her birimiz zaman zaman bazı meselelerde böyle bir tereddüte düşer, sorgulama içine gireriz. Arifler müstesna, sadıklar müstesna, hikmet ehli müstesna, avam yani biz kullar, siz, ben ve bizim gibiler. Biz kırk kişiyiz, kırkımız da birbirimizi biliriz diyor ya, bizden bahsediyorum. Nasıl bir sorgulamaya gireriz? Bazen bakarız bir insan hak etmediğini düşündüğümüz bir nimete sahip olmuş. Şaşırırız. Ya bu bunun nesi var ki bu buna sahip oldu filan. Bazen birisi baktığımızda zahiren zulüm gibi gözüken bir şeyle karşı karşıya kalır ve deriz ki haksız yere adamcağıza zulüm oldu filan. Kaderin bizim durduğumuz yerden, bizim baktığımız pencereden anlaşılamayacak bir takım böyle enteresan cilveleri vardır. Buna arif gönlü agahtır. Hikmet ehli mevzunun ne olduğunu bilir. Sadık gönlü mütevekkil bir şekilde bakar, bunda bir hikmet vardır der. Ama avam anlayamaz. Azıcık işe kasıtla bakanlar da buradan bir sorgulama çıkartırlar. Nerede ilahi adalet diye sorarlar. İşte bugünkü biri bir günün mevzu azıcık budur. Bir pencere açacağız başka. Oradan bakıp diyeceğiz ki aa, bu meselede bu iş böyle olmuşsa benim o anlayamadığım, algılayamadığım, acaba dediğim, niçin dediğim, niye dediğim şeylerde de böyle bir sebep olabilir, böyle bir hikmet olabilir. İşte o bakışı sağlamlaştırma adına bir hikaye geliyor biri bir günde Musa Aleyhisselam üzerinden. Musa Aleyhisselam Cenab-ı Hak'la mükaleme edermiş. Mükaleme karşılıklı konuşma demek bu. Allahü Teala Hazreti Musa'ya kelimim diyor. Kelim. Yani kendisiyle konuştuğum, mükaleme ettiğim. Bu çok enteresan bir cilvedir. Adem Aleyhisselam Safiyullah'tır. İbrahim Aleyhisselam Halilullah'tır. İsa Aleyhisselam Ruhullah'tır. Resul-i Ekrem Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Habibullah'tır. Musa Aleyhisselam Kelimullah'tır. Şimdi Hazreti Musa'nın Kelimullah oluşu enteresan bir cilvenin neticesidir. Çünkü Musa Aleyhisselam rivayete göre biraz peltek, konuşan, kekeme gibi tabir edilen bir zat-ı şeriftir. Bak bu çok enteresan. Hatta şöyle bir şey anlatılır. Firavun'un vezirlerinden bir tanesi ya da bir soytarısı, iki farklı rivayet var, şaklabanlık edermiş. Nasıl? Kendisini Hazreti Musa'ya benzeterek hafif göbekli iri yarı bir zat-ı şerif, göbeğine yastık koyup saçları az bir zat, başına bir işkembe, dilini de peltek yaparak Musa Aleyhisselam'ın taklidini yapar, Firavun'u eğlendirirmiş. Gün gelip de Cenab-ı Hak Firavun ve avanesini helak ettiğinde Hazreti Musa'nın taklidini yapan var ya, o kurtulmuş. <laughs> Ona bir şey olmamış. Hazreti Musa devletli gönüllenmiş, demiş ki ya Rabbi kendi düşmanlarını helak ettim, benimkini bıraktın. <laughs> Cenab-ı Hak diyor ki yok, onu helak etmem ey kelimim. Niçin ya Rabbi? Çünkü o senin taklidini yapıyor. Senin taklidini o niyetle bile yapsa yapan birisini ben helak etmem. Niye? Sana duyduğum muhabbet sebebiyle. Evliya-i Kiram Hazretleri derler ki Allah'ın düşmanını eğlendirmek için Allah'ın peygamberinin taklidini yapan kişiyi Allah affediyorsa Allah'ın Resulü'nün, Allah'ın dostlarının yaptığını takliden ve Allah rızası için yapan kişiye hesap et ki Allah nasıl dereceler verir. Hazreti Musa hafif peltek ve kekememsi konuşan bir zat-ı şerif. Hatta Cenab-ı Hak Firavun'a git ve tebliğ et deyince Ya Rabbi işte dilimdeki düğümü çöz diyor. Hani o Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah duası var ya, vaiz efendilerin vaazın öncesinde ettikleri dua. Kardeşim Harun'u diyor bana yardımcı ver ya Rabbi. Çünkü o dili daha fasihtir benden. Daha güzel konuşur. Cenab-ı Hakk'ın bakın bütün peygamberleri dururken dilindeki pelteklikten dolayı kardeşimi bana yardımcı ver diyen Musa'sına kelimim demesi bize aslında Mevla'nın bir güzel cilvesinden haber verir. Nedir o? İnsan nerede boynunu bükerse Allah onu oradan yüceltir. İnsan hangi hususiyetiyle yokluğa talip olursa Allah onu o hususiyet sebebiyle var eder. Mazharı feyz olamaz, düşmeyecek hake nebat, mütevazı olanı rahmeti Rahman büyütür. Bu bu demek. Ot parçası bile toprağa düşmeden, ayaklar altına serilmeden ilahi feyze mazhar olamıyor, ağaç olamıyor, dal budak salamıyor, göklere yükselemiyor, çiçeğe duramıyor, meyve veremiyor. Madem bu böyle, İnsan da aynı şekilde kendini ayaklar altına atar. Aman ya Rabbi derse, estağfurullah derse, bilemedim derse bildirirler. Olamadım derse oldururlar. Bulamadım derse buldururlar.
Ben kibirlilerdenim derse onu mütevazı ederler. Ben zelil olanlardanım derse onu izzet sahibi ederler. Ben nefsime zulmettim derse onu affederler. Yani mahfiyetin olduğu yerden güzellik vücuda gelir. Düşünün, o kadar peygamber var yahu. Cenab-ı Hak onların hiçbirine kelimim demiyor da Musa'sına kelimim diyor. Niye? Dilinden dolayı mahcup. Ben de bir noksan var ya Rabbi diyor. Benim bir eksiğim var. Kardeşimi de bana ver de Firavun'a öyle gidelim diyor. Bakın, insanın bazen fazlalıkları noksanlarından doğar. O eksiklik zannettiğiniz, noksan zannettiğiniz şeyler Subhan olan Allah'ın hakikatle boynunu bükerseniz öyle hoşuna gider ki onları size bir fazlalık sebebi eder. Hazreti Musa'nın dilinin peltekliği de derler ki şuradan gelir. Bu mevzu nerelere gitti yahu? Hazreti Musa bir gün diyecek olsun. Pelteklik şuradan geliyor diyorlar. Malum Hazreti Musa'nın doğacağı zaman da Firavun aldığı haberle bütün o sene doğan çocukları katlettirmiş. Asiye validemiz, mevzu belli işte, kayıkta geliyor Hazreti Musa alıyor. Benim çocuğum diyor, büyütüyor. Böyle iki üç yaşlarına geldiğinde, aklı yetmeyecek ama iki üçlü yaşlara geldiğinde bir gün Firavun'un kucağında otururken Hazreti Musa devletli Firavun'un sakalını çekmiş. Rivayet o ki Firavun da sakalı çekilince bu çocuk demiş bana zarar vermek istiyor. Onun Musa aleyhisselam olabileceğinden şüphelenmiş. Asiye validemiz diyor ki olur mu öyle şey, o çocuk daha nereden bilsin? Bilmediği için böyle yaptı. Firavun madem çocuk madem bilmez diyor, hazırlayın bakayım bana iki kase getirin. Bir kasenin içine kor közler koymuşlar. Öbürünün içine de işte bir rivayete göre hurma, öbür başka bir rivayete göre yakut gibi filan kırmızılı taşlar. Firavun namussuz. Diyor ki eğer diyor bu Allah'ın peygamberi ise, Musa ise, aklı yetmeyen bir sabi bile olsa kendisine zarar verecek közü tutmaz. Ötekini alır, ağzına götürür. Hazreti Musa tam elini o yakut ya da hurmanın olduğu tasa daldıracakken Cibril-i Emin Allahü Teala'nın emredişiyle gelir, yetişir, Hazreti Musa'nın elini tutar ve köze atar. Attığı közü diline atmasıyla beraber ağzında bir yanık oluşur, atar. Firavun der ki yok, bu eğer Musa olsaydı o tabağa değil öbür tabağa elini koyacaktı. Neyse, sözü çok uzattık. Hazreti Musa bundan dolayı dilinde bir pelteklik ve kekemelik olduğu rivayet edilen bir zat-ı şeriftir. Ve işte bu yokluğu sebebiyle de Allah onu yokluğa talip olduğu yerden var edip ona kelimim demiştir. İyi ki de demiştir. Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'ın kelimi. Allah'la Tur-i Sina'da öyle güzel cilveleşmeleri, öyle güzel mükalemeleri, öyle güzel konuşmaları, öyle güzel meseleler vardır ki oradan bize binlerce nasihat, binlerce güzellik, binlerce bilmediğimiz hadiseye ufuk açacak perspektif. Bütün bunlar gelir. Mesela bir gün ümmeti demiş ki bu adalet meselesini unutmadım. Oraya geleceğim. Bir gün diyorlar ki ya Musa, Cenab-ı Hak bir gün bize misafir olsa diyorlar ya. Hani seni kırmaz.
Diyor ki haşa diyor, Allah zamandan münezzehtir, mekandan münezzehtir. Ne demek diyor Allah'ın gelip size misafir olması? E ama sen Tur-i Sina'ya gidiyorsun, Lenterani'ye, görmesen de beni göremezsine muhatap oluyorsun. Aha, ona muhatap oluyorsun. Bizim böyle bir şeyimiz yok. Bize bir misafir gelse diyor. Allah'a da yok yok. Peki diyor, söylerim. Tur-i Sina'da Ya Rabbi diyor, sen noksan sıfatlardan münezzehsin ama kullarını da bilirsin. Alimin bizati sudur. Sadırlarda gizli olanı ancak bilen sensin. Kullarım böyle bir şey istiyorlar. Cenab-ı Hak der ki geleceğim ya Musa. Kullarıma söyle filan gün filan saatte size misafir gelecek. Allah Allah. Bir hazırlıklar yapılır. Yollar temizlenir, silinir, süpürülür. Kazanlar kaynatılır, insanlar hazırlanır, güzel kıyafetler giyilir, gül suları dökülür Mevla. Niye? Mevla gelecek. Allah misafir gelecek. Beklerler, beklerler. O hengame, o teşkale, koşturmacı arasında ihtiyar böyle yaşlı bir adam gelir der, evladım bana bir bardak su ver Hazreti Musa'ya. Hazreti Musa bakar, baba der, misafirimiz var. Hazırlığımız çok. Kendi bak git orada su var. Kendin içiver. Böyle bir, bir şey söyler. Adamcağızı peki evladım der gider. İkindi olur, akşam olur, hava kararır. Cenab-ı Hak gelmez. Ümmeti der ki ya Musa dedin ki sen Allah gelecek. Bekledik, bunca hazırlık yaptık, gelmedi. Mahcup olur ümmetine. Tur-i Sina'ya çıkınca der ki ya Rabbi hikmetinden sual olunmaz. Sen vaadinden dönmezsin. Geleceğim dedin. O kadar hazırlık yaptık ama sen gelmedin. Ben mahcup oldum. Allah der ki geldim ya Musa, geldim. Ya Rabbi aman ya Rabbi bilemedik ya. Ben geldim de sen bana dedin ki git oradan hadi sen kendin iç. O ne demek? O bir ihtiyar vardı ya diyor. Gelip senden bir bardak su istemişti. Evet ya Rabbi. Onun gönlünde benden başka kimse yoktu. Ben onun gönlüyle sana geldim. Ben onunla sana geldim ama sen beni bir köşeye gönderdin. Bak bu aç buradan pencereyi. Allah diyor ki ben işlerimi kullarım eliyle görürüm. Benim iş gördüğüm kullarımdan birisi ol. Ben kullarımın gönlünde saklanırım. Her kulumun gönlünde ben varmışım gibi ona öyle muamele et. Hani her gördüğünü Hızır bil. Biraz, bir, biraz da bu demek. Hani Hızır denk gelecek de lan ondan bir şey isteyeceğiz de Hızır da amin diyecek de dua kabul olacak. Mevzu bu değil. Mesele ticaret değil yani. Mesele başka bir şey. Gönlünde Allah var. Ona hayır dersem Allah incinir. Bu hassasiyet ve bu rikkat içerisinde hareket etme güzelliği. Bak Kelimullah olan Musa Aleyhisselam'ın Mevla ile mükalemesinden bize gelen, asırlar sonraya gelen çok güzel nasihatlerden bir tanesi. Bitmez. Bir başkası mesela demiş ya hani ya Musa ben cennetliklerden miyim değil miyim bir soru versen Cenab-ı Hakk'a, adalet meselesini unutmadım geleceğim. Bir soru versen demiş ki tamam.
Ya Rabbi filan kulum merak ediyor. Hani ben cennetlik miyim, cehennemlik miyim? Mevla demiş ki git o kuluma söyle o cehennemliklerden. Geri dönüşte, şimdi peygamber de olsan, ulul azm bir peygamber de olsan gayet insani bir durum. Birisine ebedi hayatta şakilerden olduğunu haber vereceksin. Onun hüznüyle iniyor Hazreti Musa Turi Sina'dan. Adamcağız da çıkmış. Ya Musa ne oldu? Sordun. Sordum. Ne dedi? O kuluma söyle o cehennemliklerden. Adam başlamış. <laughs> Demiş ki sen yanlış anladın beni. Bu değil. Cehennemlik de. Ya Musa ne dedi bir daha söyle. O kuluma söyle o cehennemliklerden. Adam gene bir sevinç, bir neşe filan. Hazreti Musa da şaşırıyor. Diyor ki taaccüple. Ya diyor cehennemlikler. Ne dedi bir daha? O kuluma söyle o cehennemliklerden. Ya Musa demiş. Kulum demiş, kulum. O kulum dedikten sonra orada olsam ne, burada olsam ne? Şimdi ilahi cilve bazen de böyle tecelli eder. O kişinin buna sevinmesini beklediği ana kadar orada adı şakilerden yazılıdır da kulum ibaresine sevindiği anda adı oradan silinip saitlerin arasına yazılı verilir. Bunu da bilmeyiz. Ama o kulum işte o kıymet. Musa aleyhisselam bir gün tıpkı bizim gibi, tıpkı bizim gibi derken edepsizlik olmasın haşa. Bazen bizim de böyle aklımıza düşer ya hani şu insan hak etmediği halde niye buna sahip? Filanca niye bu zulme böyle maruz kaldı da halbuki olmaması gerekiyordu filan. Tereddüt ettiğimiz, sorguladığımız şeyler. Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'a bir gün diyor ki ya Rabbi senin adaletini merak ediyorum diyor. Bu adalet nasıl tecelli ediyor, nasıl oluyor dünyada onu merak ediyorum. Allah-u Teala demiş ki ey kelimim filan yerde bir çeşme var. O çeşmenin oraya git. Uzakça bir yerde saklan. Kimsenin seni görmeyeceği bir yerde. Ses çıkarmadan olan biteni izle. Benim adaletimi göreceksin. Peki ya Rabbi. Musa Aleyhisselam geliyor. Böyle bir yere, korunaklı bir yere saklanmış. Bir ağaç arkası mı ne artık durmuş. Çeşmeye doğru olanları seyrediyor. Bir müddet sonra oraya bir atlı gelmiş. Yiğit, baba yiğit bir adam, yalın kılıç atıyla. Atını bağlamış oraya. Atına bir su içirmiş. Dönmüş. Kendisi pınardan bir su içmiş. Yüzünü yıkamış. Tabii o el yüz yıkama, atla ilgilenme filan işlerini yapmak için adam belindeki kuşağı çıkartmış ve o pınarın kenarında bir yere bırakmış. Kuşakta da bir kese altın sarılı. Adamcağız o teşkalede nasıl ettiyse kuşağı almadan altını da bırakarak binmiş atına ve gitmiş. Hazreti Musa uzaktan mevzuyu seyrediyor. Az sonra bir çocuk gelmiş. Hoplaya zıplaya küçük bir çocuk eğlenerek pınarın başında. Yüzünü yıkamış, suya girmiş, bir şeyler yapmış falan filan. Bir bakmış, aa orada bir kuşak.
Yaklaşmış bir altın. Çocuk belki altının ne olduğunu bile bilmiyor ama görmüş güzel bir şey. Başka kimse de yok. Almış. Oyuncak zannetti belki, bilinme. Almış ve gitmiş. Hazreti Musa seyrediyor hadiseyi. Süvari geldi, altını bıraktı. Çocuk geldi, aldı götürdü. Derken ama bir ihtiyar çıkmış gelmiş oracıkta. Böyle gözlerde şey, bir abdest almış filan. Seccadesini sermiş, namazını kılmış. O sıra bakıyor ki Hazreti Musa atlı adam atıyla mahmuzlamış geliyor pınarın başına. Amaya yaklaşmış, selam vermiş. Aleyküm selam filan. Hazreti Musa seyrediyor. Burada diyor benim bir kemerim vardı, altınım vardı. O ne oldu? Ben burada bırakmıştım. Ben bilmem diyor evlat, ben zaten amayım. Bırak ama falan. Amayım oğlum, ben görmüyorum diyor. Ben ne öyle bir şey gördüm ne bir şey. Sen aldın, almadım, aldın, almadım. Adam diyor ya alsaydım yanımda olurdu. Ben buradayım bak. Bak gördüğün gibi bende böyle bir şey yok. Adam inanmamış. Süvari kılıcı çektiği gibi ama adamın kellesini almış. Atını mahmuzlayıp gitmiş. Hazreti Musa seyrediyor hadisi. Akşam olmuş. Perde kapanmış. Diyor ki ya Rabbi, işte ben senin adaletini merak ettim. Sen de dedin ki git oraya ve olanları seyret. Gittim ve seyrettim. Ama şimdi altını çocuk aldı götürdü. Can veren ama kişi. Bu adalet, ben bunu bilemedim, anlayamadım deyince Cenab-ı Hak diyor ki dur ey kelimim. O diyor küçük çocuk var ya, o küçük çocuğun babası vaktiyle o süvarinin, atlının yanında çalışırdı. O adam o çocuğun babasının hakkını vermedi. Unutuldu gitti. O çocuk gelip onu aldığında aslında babasının o adamdan alacağı olan parayı alıp gitti. Böylece bir hak yerini bulmuş oldu. Bir adalet tecelli etti. Çocuk babasının alacağını aldı. E peki ya Rabbi şey, ama amanın kellesi gitti. Ama ise diyor Cenab-ı Hak, o atlı süvarinin daha evvel babasını öldürmüştü. Adamcağızın babasını öldürdü. Fakat sonradan gözleri ama oldu falan diye onu da tanıyan çıkmadı. İstedim ki bu da ahirete kalmasın. Burada mevzu hallolsun. O da kısasa kısas bilmeden babasının intikamını almış oldu. Hazreti Musa demiş ki aman ya Rabbi. Şimdi cancağızım, aziz dostlar, dönüp yaşadığımız hayat içerisinde bazen niyesini bilemediğimiz, niçinini merak ettiğimiz, acaba dediğimiz, tereddüte düştüğümüz, ulan bu da oldu mu falan dediğimiz bir takım şeyler vardır. Biz bu şeyleri durduğumuz yerden ve o ana bakarak seyrederiz. Ve buradan bir yorum çıkartırız. Halbuki onun Beş sene evvelini bilmeyiz. elli sene evvelini hiç bilmeyiz. Beş sene sonrasını bilmeyiz. elli sene sonrasını hiç bilmeyiz. Baktığımız yerden dümdüz bakınca bir şeyler aklımıza, mantığımıza, matematiğe ters geliyor olabilir. Fakat at gözlüğü gibi değil. Birazcık perspektifi genişletip şöyle bir sağa, bir de sola bakabilecek bir nazarımız olsa ya da mevzuyu şöyle yukarıdan seyredecek bir perspektifimiz olsa anlayacağız ki her şey yerli yerince güzeldir. Merkez Efendi'nin dediği gibi selam olsun. Rahmet olsun Merkez Efendi'ye. Mürşidi halifelerini toplayıp sormuş ya, olmaz ama hadi oldu, Allah size Allah'lık kudretini lütfetti. Şu yaşadığımız kainattan neyi nasıl değiştirirdiniz? Birisi demiş ki efendim ben insanların ölmediği bir dünya, öyle bir dünya yapardım. Öbürü zulmün olmadığı bir dünya, öbürü hırsızlığın olmadığı bir dünya, öbürü bir bir şey. Herkes aklınca bir bir şeyi düzeltmiş. Merkez Efendi ki o zamana kadar Merkez Efendi değil adı, bu ifadeden sonra Merkez lakabı oluyor. Efendicim demiş, ben her şeyi merkezinde bırakırdım. Niye merkezinde bırakır Merkez Efendi? Deme niçin o öyledir, çün ol yerince öyledir. Bilenlere, bilenlere hürmeti olanlara selam olsun. Eyvallah. Eyvallah.
Zehra Grubun katkılarıyla hazırlanan Biri Bir Gün sona erdi.